Değişken katsayılı lineer diferansiyel denklemler birçok metotla çözülebilir ama bunlar için bazı kolaylıklar veren metotlar var. Mesela kanonik forma indirme, basamağın indirilmesi yöntemi veya değişken değiştirilmesi yöntemi gibi yöntemler var. Bunlardan bahsedeceğiz. İkinci mertebeden değişken katsayılı lineer bir diferansiyel denklemin d kare y bölü dx kare, y bağımlı değişken olacak şekilde px çarpı dy bölü dx artı qx çarpı y eşittir gamma x şeklinde bir diferansiyel denklemin verildiğini varsayalım. İşte bu denklemin genel çözümünün yöntemini bulmak için genel bir yöntem yok. Fakat buna rağmen denklemin durumuna ve katsayıların durumuna göre bazı ipuçları vardır. Kullandığımız ilk yöntem basamağın indirilmesi yöntemi. Buradaki basamağımız ikinci basamaktan diferansiyel denklem 3 olsa da 2, 2 olsa da birinci basamağı indirme şeklinde ifade edebiliriz. Basamağın düşürülmesi yöntemi ya da mertebe düşürme. Bu yöntem bu bir denklemine ilişkin homojen denklemin bir özel çözümünün bilinmesi ya da bulunması halinde uygulanabilir. Homojen denklemin eşittir 0 şeklindeki denklemin bir özel çözümü y1 özel çözüm olsun. Y1 özel çözüm ise y eşittir y1 çarpı u değişken değiştirmesi yaparak denklemin basamağı bir basamak aşağıya düşürebiliriz. Peki y1 verilmişse nasıl yapacağız? Verilmişse zaten y1 çarpı u şeklinde dönüştüreceğiz. Peki y1 bilinmiyorsa o zaman y1 ile ilgili bazı kısa yollar verelim. Eğer denklemde x, y üssü eksi y gibi bir ifade varsa, paranteze aldığımızda x, y üssü eksi y gibi bir ifade bulunuyorsa, o zaman bizim özel çözümümüz y1x özel çözümümüz x şeklinde bir özel çözüm vardır. Dolayısıyla özel çözümü biliyorsam x çarpı u değişken değiştirmesi veya x çarpı v değişken değiştirmesi yapabilirim. B. Eğer denklemdeki katsayılar toplamı sıfırsa, Katsayılar toplamına bakalım denklemdeki. Mesela bunun katsayısı 1. 1 artı dy bölü dx'in katsayısı px artı y'nin katsayısı qx eşittir. 0 ise bizim özel çözümümüz y1x özel çözümümüz e üzeri x şeklindedir özel çözümümüz. 3. Eğer denklemdeki katsayılar toplamına benzer bir ifade olan sadece dy bölü dx ifadesi p'nin eksiyle çarpılmış hali var bakın. 1 eksi px artı qx sıfırsa, 1 eksi px artı qx sıfırsa o zaman bizim özel çözümümüz e üzeri eksi x şeklinde bir özel çözümümüz vardır. O zaman bizim değişkenimiz ne olacak? Y eşittir e üzeri eksi x çarpı u değişken değiştirmesi yapacağız. Ve D şıkkı, eğer m kare artı mpx artı qx ifadesi sıfırsa, mesela bakın burada 1 gelmiş, burada 1 eksi 1 gelmiş aslında ikinci türevden dolayı burası artı 1 oldu. Türev olmadığından dolayı burası da artı oldu. Ortadaki eksi oldu. Eğer böyle bir ifade varsa bizim özel çözümümüz e üzeri mx şeklindedir. O zaman değişkenimiz y eşittir e üzeri mx çarpı u değişken değiştirmesi yapmam gerekiyor. Verilen denklemde ilişkin homojen denklemin bir özel çözümü bulunuyorsa bu şekilde yapabiliriz. Özel çözüm bilinmiyorsa A, B, C, D'lerden birine benzetmeye çalışıyorum. Eğer hiç bilemiyorsak, yani bu formatlardan hiçbirine uygun değilse de özel çözüm ararım. Bu özel çözüm y1 eşittir x üzeri n gibi veya y1 eşittir ax artı b gibi birinci dereceden bir polinom veya y1 eşittir ax kare artı bx artı c gibi veya y1 eşittir e üzeri ax gibi bir özel çözüm ararım E şıkkında. Bu özel çözüm biliyorsam y eşittir y1 çarpı u değişken değiştirmesi yaparak basamağını düşürebiliriz. O halde örnek üzerinde bu yazdıklarımızı tekrar edelim. X kare eksi 1 çarpı x kare y2 üssü eksi x kare artı 1 çarpı x y üssü artı x kare artı 1 çarpı y.
Eşittir 0 şeklinde değişken katsayılı lineer diferansiyel denklem vermiş. Bu diferansiyel denklemdeki ifadeye bakılırsa, bakın şu ifadeye bir bakalım. Bu ifadeyi x kare artı 1 parantezine almış olsak, eksi x kare artı 1 parantezine almış olsak, x y üssü eksi y ifadesi var. Biraz önce basamağın indirilmesi yönteminde A şıkkında anlattım. Eğer içeride x y üssü eksi y gibi bir ifade varsa bizim özel çözümümüz, homojen denkleme ait özel çözümümüz y1 eşittir x şeklinde bir özel çözüm vardır. Dolayısıyla bizim değişkenimiz y eşittir u çarpı x'ten, özür diliyorum, u çarpı x dönüşümü yapmamız lazım. O halde y üssü ne olur? Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi. Y2 üssü dediğimiz ifade u üssü artı u üssü artı x u 2 üssü, o da eşittir 2u üssü artı x u 2 üssü şeklinde yazalım denklemde. Verilen denklemde. X kare eksi 1 çarpı x kare çarpı y2 üssü dediğim ifade 2u üssü artı x u 2 üssü eksi x kare artı 1 çarpı x çarpı y üssü dediğimiz u artı x u üssü artı x kare artı 1 çarpı y dediğimiz ifade u çarpı x eşittir 0. Dağıtarak yapalım. X kare eksi 1 çarpı çarpı x kare 2 u üssü artı x kare eksi 1 çarpı x küp u 2 üssü eksi x çarpı x kare artı 1 çarpı u eksi x kare çarpı, dağıta dağıta gidiyorum buradan. X kare çarpı x kare artı 1 çarpı u üssü artı x kare artı 1 çarpı x çarpı u eşittir 0 şeklinde. Bakarsanız burada x kare artı 1 çarpı x çarpı u, x kare artı 1 çarpı x çarpı u. 1 eksi 1 artı, dolayısıyla birbirini götürdü. Ortak olan ifadeleri paranteze alalım. U2 üssü ifadesini başa yazdım. X kare eksi 1 çarpı x küp çarpı u2 üssü. Geriye kalan u üssü ifadesine bakın. Bir burada var, bir de burada var. U üssü parantezine alacak olsak 2 tane x kare çarpı x kare eksi 1, yan tarafta da eksi x kare çarpı x kare artı 1 eşittir 0. Tekrar düzenleyip sadeleştirmemizi de yaparsak X küp çarpı x kare eksi 1 çarpı u 2 üssü artı şu içerideki ifadeden 2x üzeri 4'ten x üzeri 4 çıktı. X üzeri 4 kaldı. Buradan eksi 2x kare, eksi x kare de buradan geldi. Eksi 3x kare. Dolayısıyla x kare çarpı x kare eksi 3 çarpı u üssü eşittir 0. X kareleri sadeleştirelim. X çarpı x kare eksi 1 u 2 üssü artı x kare eksi 3 çarpı u üssü eşittir 0. Bu değişkenden ayrılabilen bir diferansiyel denklemdir. U üssüne göre çözülebilir. U 2 üssü bölü u üssü artı x kare eksi 3 bölü x çarpı x kare eksi 1 eşittir 0 şeklinde. Dolayısıyla her iki tarafın integralini aldığımızda yan tarafta burası ln u üssünün türevi şeklinde vermiş. Yani şurası aslında ln u üssü, ln u üssü artı x kare eksi 3 bölü x çarpı x kare eksi 1 ifadesi basit kesirlerine ayırarak çözülür. Bu ifadeyi basit kesirine ayırdığımız zaman 3 bölü x eksi 1 bölü x eksi 1 artı 1 bölü x artı 1 eksi 1 bölü x artı 1 şeklindedir. Nasıl ayırıyoruz bunu basit kesirlerine? A bölü x artı b bölü x eksi 1 artı c bölü x artı 1 deyip x kare eksi 3'e pay kısmını eşitlediğimizde bu ifade çıkacak. Dolayısıyla bu ifadenin de integralini alırsak 3 ln x 1 bölü x eksi 1'in integralinden eksi ln x eksi 1 1 bölü x artı 1'in integralinden eksi ln x artı 1. Dolayısıyla yan tarafta 0 var. 0'ın integralinden de ln c ln 0 özür dilerim, 0'dan ln c şeklinde ln c1 şeklinde yazalım bunu da. Sol taraftaki ifade hepsi ln fonksiyonu şeklinde. Çarpım durumuna dönüştürebiliriz. U üssü bölü x küp tekrar bölü geldi. Dolayısıyla x küp ifadesi çarpım durumunda arada artı olduğu için u üssü çarpı x küp bölü x eksi 1 çarpı x artı 1 eşittir c. U, c1 u üssü eşittir x eksi 1 çarpı x artı 1 çarpı c1 bölü x küp. Dolayısıyla u üssü eşittir x kare eksi 1 bölü x küp c1, o da eşittir x kare x küpe böldüm. 1 bölü x çarpı c1 eksi 1 bölü x küp çarpı c1 oldu. Tekrar yazalım. U üssü Eşittir C1 bölü x eksi C1 bölü x küp oldu. Tekrar iki tarafın integralini alırsak u x'e bağlı ux eşittir C1 çarpı ln x eksi C2 çarpı x küp x üzeri eksi 3'ten gelir. X üzeri eksi 2 bölü eksi 2 bölü 2 1 bölü x kare gelecektir. Artı c, şurası C1, şurada C2, yeni bir ikinci mertebeden olduğu için yeni bir sabit katsayımız. Biz hangi dönüşümü yapmıştık? Y eşittir ux dönüşümünü yapmıştık. Y eşittir u çarpı x dönüşümünü yapmıştık. Dolayısıyla u gördüğümüz yere y bölü x'i yazarsak y bölü x eşittir c1 çarpı ln x artı c1 bölü 2 çarpı 1 bölü x kare artı c2. X'i çarpım durumuna atalım. O halde çözümümüz c1x ln x artı c1 bölü 2 x'te çarptım 1 bölü x artı c2x şeklinde çözümü elde etmiş oluruz. Bu çözümü nasıl bulduk? X, y üssü eksi y ifadesini yakaladık. Bu ifadeden dolayı biz y1 eşittir x şeklinde bir özel çözümün varlığından bahsettik. Bu özel çözümün varlığından dolayı y eşittir y1 çarpı u, yani y eşittir x çarpı u dönüşümü uygulayıp mertebeyi bir mertebe düşürdük. Verilen diferansiyel denklem 1 artı x y2 üssü artı 4x artı 5 y üssü artı 4x artı 6 çarpı y eşittir e üzeri eksi 2x şeklinde bir diferansiyel denklem vermiş. Bunun çözümünü araştıralım. Elbette Laplace dönüşümü yardımıyla da yapılabilir. Fakat biz burada özel çözüm arayarak basamağın indirilmesi yöntemini kullanacağız. Burada dediğimiz gibi x, y üssü eksi y gibi bir ifade varsa y eşittir x veya katsayılar toplamı sıfırsa e üzeri x veya katsayılar toplamı sıfır ama ortadaki ifade eksili ise e üzeri eksi x şeklinde özel çözüm arıyorduk. Bazen de özel çözümü kendimiz arıyorduk. Mesela burada y1 eşittir e üzeri m çarpı x şeklinde bir özel çözüm arayalım. Bu özel çözümü göre değişken değiştirmesi yapacağız. Dolayısıyla y1 üssü m çarpı e üzeri mx, y1 2 üssü eşittir m kare çarpı e üzeri mx. Verilen ifadede yazalım. 1 artı x çarpı m kare e üzeri mx artı 4x artı 5 çarpı y üssü dediğimiz ifade m çarpı e üzeri mx artı 4x artı 6 çarpı e üzeri mx eşittir 0 şeklinde homojen denkleme ait bir özel çözüm aradığımız için 0'a eşitledik. E üzeri mx ifadeleri her yerde ortak. Dolayısıyla M kare çarpı 1 artı x, yan taraftaki ifade m çarpı 4x artı 5 artı 4x artı 6 eşittir 0 şeklinde verildiğini varsayalım. Bu ifadelerde neyi yok etmemiz lazım? M'li ifadeleri yok etmemiz lazım. X kareye göre bir denklem şeklinde tekrar düzenlediğimizi varsayalım. Burada sadece x var çünkü bilinmeyen. Böylece m kare artı m kare x artı 4mx artı 4m artı 4x artı 6 eşittir 0'da. X parantezini aldığımız zaman m kare artı 4m artı 4 çarpı x artı sabit ifadesi de m kare artı 4m 5m oldu. M kare artı 5m artı 6 eşittir 0. Şuradaki ifadeyi x parantezine aldım. M kare artı 4m artı 4. Diğer ifade m kare artı 4m artı 6. Şurası 5 olacak, affedersiniz. M kare artı 5m artı 6. Bu ifadelerin sağlanması için m ifadesine bakın. Burası m artı 2 çarpı m artı 2 x. Yan taraftaki ifadede m artı 3 çarpı m artı 2. Ortak parantezi alacak olsak m artı 2 ortak parantezini alabilirim. M artı 2 çarpı x artı m artı 3 eşittir 0. Ya bu ifade 0'dır ya da bu ifade 0'dır. Dolayısıyla ilk ifadeyi 0'a eşitlediğimizde m eşittir eksi 2'dir. Dolayısıyla benim özel çözümüm e üzeri eksi 2x şeklinde bir özel çözüm aramam gerekiyor. Özel çözüm bulduğumu söylüyorum. Dolayısıyla bizim değişken değiştirmesi basamağa indireceğiz. Yeni değişken değiştirmemizde y eşittir y1 çarpı u. Dolayısıyla y eşittir e üzeri eksi x çarpı u dönüşümü uygulamamız lazım. Böylelikle y üssü eşittir birincinin türevi eksi 2 e üzeri eksi 2x çarpı u artı birinci çarpı ikincinin türevi u üssü. Düzenleyelim. Y üssü eşittir e üzeri eksi 2x parantezinde u üssü eksi 2u şeklinde. Bunun bir de ikinci türevini alalım. Y2 üssü eşittir birincinin türevi eksi 2 e üzeri eksi 2x çarpı ikinci u üssü eksi 2u artı birinci eksi 2x çarpı ikincinin türevi u2 üssü eksi 2u üssü. Düzenleyelim. Y2 üssü eşittir e üzeri eksi 2x parantezinde eksi 2u üssü eksi 2u üssü eksi 4 tane u üssü. Eksi 2 ile eksi 2'yi çarptım. Artı 4 tane u. Bir de u2 üssü geldi.
Bu dönüşümü uyguladığımızda verilen diferansiyel denklemde neydi diferansiyel denklemimiz? 1 artı 1 artı x çarpı y2 üssüydü. Yani e üzeri eksi 2x çarpı u2 üssü eksi 4 tane u üssü artı 4 tane u artı 4x artı 5 çarpı y üssüydü. Y üssü yerine e üzeri eksi 2x çarpı u üssü eksi 2u artı 4x artı 6 çarpı y idi. Y yerine e üzeri eksi 2x çarpı e üzeri eksi 2x çarpı u eşittir e üzeri eksi 2x şeklinde vermiş. Gerekli sadeleştirmemizi yapacak olsak e üzeri eksi 2x'ler gidecek buradan. Burada sadece 1 kalacak. Bu ifadeleri çarpanlarına ayırarak düzgünce çözdüğümüzde u2 üssü çarpı x artı 1, başka u2 üssü gelmez. Artı u üssü parantezinde 1 artı x çarpı eksi 4. Eksi 4x eksi 4. Başka u üssü nereden gelir? 4x artı 5'ten gelir. Artı 4x artı 5. Başka gelmez u üssü. U üssü. Şu ifadeyi yazdık. Şunu da yazdık. Onu başka bir kalemle gösterelim. Şu ifadeyi yazdık. Şunu da yazdık. Şunu da yazdık. Sonra u dediğimiz ifadeyi yazalım. 4 kere 1 artı x, 4x artı 4. Bunu yazdık. Eksi 2 kere 4, eksi 8x, eksi 2 kere 5, eksi 10. Bunu da yazdık. Burada 4x artı 6 geldi. Artı 4x artı 6 eşittir 1. Eksi 4x artı 4x'i götürdü. U2 üssü 5 eksi 4 çarpı x artı 1. U üssü çarpı 5 eksi 4. 5 eksi 4'ün de değerini yazalım buradan. 5 eksi 4 zaten 1. Şuradan 1. Artı u'nun gitmesi lazım. 4x, 8x, 8x. 4, 6 daha 10, 10 gitti 0. Dolayısıyla eşittir 0'dır. Eşittir. Karşılıktaki ifade 1. İfadeyi şöyle yazalım.
Bu u üssüne p dediğimiz zaman u2 üssü dp bölü dx olur. Dolayısıyla u üssüne göre ya da p üssü diyebiliriz. U üssüne göre çözebiliriz biz bu ifadeyi. P üssü artı 1 bölü x artı 1 çarpı p eşittir 1 bölü x artı 1. Birinci mertebeden lineer diferansiyel denklemdir. Bu lineer diferansiyel denklemin çözümünü p'ye bağlı çözümünü yazabilirim. E üzeri eksi 1 bölü x artı 1 dx şuradan dolayı çarpı integral 1 bölü x artı 1 çarpı e üzeri integral 1 bölü x artı 1 dx dx artı c1. Dolayısıyla px e üzeri ln x artı 1, oradan da 1 bölü x artı 1 gelir. Ln x artı 1, x artı 1 üzeri eksi 1 çarpı integral 1 bölü x artı 1 çarpı e üzeri x artı 1 üzeri, özür dilerim, şurası x artı 1'in eksi 1. kuvveti, şurası e üzeri ln x artı 1. Evet, eksi 1 de buraya geldi. Eksi 1. kuvveti olduğu için şurası 1 oldu. Tamam. Şurası ne? E üzeri ln x artı 1'den x artı 1 gelir. Çarpı dx artı c1. Şunlar birbirini götürdü. Dolayısıyla 1 bölü x artı 1 çarpı dx'ten de x artı c1 oldu. Bir düzgünce yazalım. Px yani u üssü yani du bölü dx, değişken değiştirmemizi yapmıştık. X artı c1 bölü x artı 1 geldi. Şimdi neyi bulacağız? Şimdi u'yu bulacağız. Tekrar her iki tarafın integralini aldım. Ux eşittir integral x artı c1'e x artı 1 bölü x artı 1 artı c1 eksi 1 bölü x artı 1 diye hemen ayırabiliriz. Çünkü eksi 1 artı 1'i götürünce bu ifade tekrar gelmiş oluyor zaten. Dx. Dolayısıyla ux dediğimiz şuradan 1 geldi. X artı c1 eksi 1 c1 eksi 1 çarpı ln x artı 1 artı c2, yeni bir sabit katsayımız ikinci mertebeden olduğu için. Biz hangi dönüşüm uygulamıştık? E üzeri eksi x çarpı u dönüşümünü uygulamıştık. U dediğimiz ifade aynı zamanda e üzeri 2x çarpı y yapar. Bunu da yaparsak u dediğimiz ifade e üzeri 2x çarpı y eşittir x artı c1 eksi 1 Çarpı ln x artı 1 artı c2, şu e üzeri x'i bölüm durumuna atarsak da y, yani yx, o da eşittir x çarpı e üzeri eksi 2x artı c1 eksi 1 çarpı ln x artı 1 çarpı e üzeri eksi 2x artı c2 çarpı e üzeri eksi x olacak şekilde çözümümüzü elde etmiş oluruz.